Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenler, izhar derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün inşallah 25. dersimizde yeni başlamış olduğumuz konuya daha net giriş yapmış olacağız inşallah. Evet, izharı üçe ayırmıştı müellifimiz. Amil, mamul ve irab diye 3 başlıkta inceliyordu. Cümlede etki eden amil ma evcebe bi vasitatin kevne ahiril kelimeti ala vecihin mahsusin minel i'rab diye tarifini yapmıştı. İrab'dan belli bir vecih üzere kelimenin sonunu etkileyen şeye amil denir demişti. Biz bu amil şemamızda değerli izleyenler geçen derste girişimizi yapmıştık. Hurufu müşebbehe bil fiil diye. Ama bir isimde amil kısmını konusunu bitirdik, harfi cerler konusunu. Şimdi iki isimde amil konusundayız. Bu iki isimde amil konusunda iki başlıkla inceleyeceğiz. İsmin nasb haberini ref edenler, ismin ref haberini nasb edenler. İsmin nasb haberini ref edenlere geçen 24. dersimiz itibariyle girmiştik. Bu 8 taneydi. İnne, enne, ki, enne, lakinne, leyte, lealle, illa ve la. Bunlardan bu 8 taneden ilk 6 tanesi hurufu müşebbehe bil fiil diye isimlendiriliyor. Neden böyle isimlendiriliyor? İzhar metnimiz 3 tane gerekçe, ana gerekçe aldı. Daha fazla farklı gerekçeleri de var. Ama en fazla en dinamo benzeyen 3 şeyi izhar metnimiz almış oldu. Dolayısıyla bunlara hurufu müşebbehe bil fiil, fiile benzeyen harfler denmesinin sebebi bu 8 tanenin 6 tanesine, yani ismin nasb haberini refedenlerin neden dendiğini gördük ve hasalarını gördük, özelliklerini. Bu 3 tane de özellik gördük orada. İşte sadr kelam hakları vardır, mamulleri önlerine geçmez, maikafe bunlara bitiştiği zaman amelden ilga eder diye. Bunların farklı detayları tabii ki var. Ama müellifimiz ana konuya odaklanıp devam edecek inşallah. Maikafe ile ilgili geçen derste söyleyecektik. Şimdi söylemiş olalım. Maikafe olup olmadığını nereden anlarız? Bu harflere birebir bitişiyorsa ma maikafedir normal kullanımında. Ama bitişmeden uzakta yazılıyorsa o ma maikafe değildir şeklinde ufak bir detayı da eklemiş olalım inşallah. Bugünkü dersimizde şimdi inşallah konulara giriş yapmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Hurufu müşebbehe bil fiil dendiğini ilk 6 tanesini söyledik. Şimdi inne enneden başlıyoruz. İnne ve enneyi beraber değerlendirerek başlayacağız inşallah.
Evet, iki isimde amil, ismin nasb, haberini refeden 8 tane vardı. İnne, enne, kâne, lâkinne, leyte, lealle, illa la. Biz bu 8 tanenin ilk 6 tanesini farklı değerlendiriyoruz. Son 2 tanesini farklı değerlendiriyoruz. Evet, hurufu müşebbehe olan 6 tanesinden ilk ikisiyle başlıyoruz. 20 tane amil harfi cerlerdi. 21 inne, 22 enne olmuş oluyor amil olarak bakarsak 60 amilden. 21 ve 22. amillerimizi görmüş oluyoruz. Değerli izleyenler, inne enne ikisi de tahkik için muhakkak ki şüphesiz ki anlamına geliyor idi. Peki aralarındaki fark ne? İnne değerli izleyenler, önce tek tek ele alalım. İnne kullanımı daima sadri kelamda bulunur. Zaten görmüştük. Cümlenin başında bulunur. Etkisi ne? Cümleye etkisi ne? Dahil olduğu cümlenin yapısını değiştirmez. Cümle cümle olarak kalır. Sadece tekit anlamı katar. Yani anlamı daha fazla pekiştirmiş olur. Onun daha ötesinde cümlenin yapısını bozmaz. Her şey zıttıyla daha iyi anlaşılır. Enne'de ise farklı bir durum olacak. O yüzden bunu özellikle vurguluyoruz. Örneğimiz Zeydun kaimun. Bunlar müpteda ve haber üzerine dahil oluyorlardı. Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır. Zeyd müpteda, kaim haber. Cümlenin eski hali. İnne üzerine geldikten sonra amil kısmı zaten amilliği neresi? Müptedayı kendine isim, haberi kendisine, kendisinin haberi yapıyor. Dolayısıyla ismini nasb ediyor. Yani müpteda olan Zeyd'e artık inne Zeyden nasb ediyor. Kaimun'u da kendisi refetmiş oluyor. Peki değiştirdiği şey ne? Tabii ki iraben değişiklik yapıyor isminde. Onun dışında cümlenin yapısıyla nahvi açıdan değişiklik yapıyor mu nahvi açıdan cümlenin yapısına? Yapmıyor. Sadece muhakkak anlamı katıyor. Bakın Zeyd ayaktadır. İnne Zeyden kaimun. Muhakkak ki Zeyd ayaktadır. Gene aynı. Sadece başına muhakkak ki şüphesiz ki eklemiş oluyoruz. Anlam olarak da cümlenin anlamını değiştirmiyor, manayı pekiştiriyor. İnnenin kullanımı bu. İnne enne ikisi de muhakkak ki şüphesiz ki anlamında neyi görüyoruz? Farkları ne? Enne'ye gelelim değerli izleyenler. İnne böyleyken ennenin kullanımı cümlenin başında değil cümlenin ortasında arasında olur. Cümlenin başında hayatta olmaz. Etkisi de farklı, kullanımı da farklı, etkisi de farklı. Kendisinden sonra gelen cümleyi mastar manasında müfret bir hale getirir. Yani kendisinden sonra lafzan cümle gözükür ama enne o cümleyi cümle olmaktan çıkarır, mastar manasında müfret bir hale, cümle olmayan bir hale çevirir. Zeydün müpteda, Zeyd kaimun ayaktadır. Zeyd ayaktadır cümlenin eski hali. Bakın inne geldikten sonra neler olduğunu biz önceki slaytta gördük. Şimdi ennenin geldiği bir cümle kuralım. Alimtu, bildim. Neyi? Enne Zeyden kaimun. Zeyd'in ayakta olduğunu. Evet. Bakın değerli izleyenler, enne Zeyden kaimun. Zeyd ayaktadır cümlesi artık Zeyd'in ayakta olmaklığı, olduğu şeklinde cümle olmayan bir hale büründü. Mastar hale büründü.
Zeyd ayaktadırdı. Şimdi Zeyd'in ayakta olduğunu bildim. Gördüğümüz gibi cümleyi artık ne yaptı? Cümle olmaktan çıkardı. İnne de ise hatırlayalım. Zeydun kaimun, Zeyd ayaktadır. İnne Zeydan kaimun. Muhakkak ki Zeyd ayaktadır. Cümle gene cümle. Ama enne bir cümlenin başına dahil olduğunda, geldiğinde o cümleyi cümlelikten çıkarıyor. Buna nahvi açıdan müfret diyoruz. Nahivde müfret deyince değerli izleyenler cümle olmayan anlaşılır ilk akla gelen. Sarfta müfret denince müfret tesniye cemideki tekil anlamındaki müfret akla gelir. Ama nahiv ilminde müfret dendiğinde genel anlamıyla cümlenin karşılığı, yani cümle olmayan, cümle ne demek değerli izleyenler? Sonuna nokta koyamadığınız her şey cümlenin dışındaki bir şeydir. Nokta koyabildikleriniz cümledir. Yani yüklemi, öznesi, müsnedi müsnedüleyhi Arap dil bilgisi açısından konuşursak cümlenin asli unsurları varsa o müsned müsnedüleyhi isnat varsa bu cümledir. Bunlar yoksa bu cümle değildir. Şimdi Zeydun kaimunu enne ne yapmış oldu? Cümlelikten çıkarmış oldu. Artık cümle değil, cümlenin bir parçası haline getirmiş oldu. Mesela bu cümlede mef'ul yaptı. Neyi bildim ben? Zeyd'in ayakta olduğunu. Zeyd'in ayakta olduğunu, bakın tek böyle ele alalım. Zeyd'in ayakta olduğunu. Bu bir cümle mi? Değil. Bitmedi. E der. Hani birine böyle deseniz Zeyd'in ayakta olduğunu bir şey daha getireceksiniz. Bekler bunu karşı taraf. Çünkü bu bir cümle değil. Karşı tarafa tam bir anlam ifade etmez. İşte enne ne yapıyor? Enne görünür itibariyle cümlenin başına dahil oluyor ama aslında o cümleyi anlamca cümlelikten çıkarmış, mastar teviline sokmuş oluyor ki bunu şimdi daha net görmüş olacağız. Şimdi neyi gördük? İnne enne ikisi de muhakkak ki, şüphesiz ki, gerçekten ki anlamında, tahkik anlamında, tahkik fiil manasındadır. Peki farklılıkları var mı? Elbette var. İnne cümlenin başında, enne cümlenin ortasında. İki etkisi, inne cümleye sadece tekit anlamı katar, cümlenin yapısını bozmaz. Yapıdan kastımız ne? Cümle hala cümledir. Nahvi açıdan yani şunu konuşmuyoruz. İrabı değiştirmez falan demiyoruz. Zaten şu an göreceğimiz her harf inne, enne, kenne bunların hepsi amil olduğu için irabı değiştirir mi cümlede? Elhak değiştirir. Şimdi işin amillik kısmını gördük değerli izleyenler. İmam Birgivi konulara nasıl giriş yapıyordu? Amil diyor. 60 tane amil var. O başlıktan konuyu açıyor ama daha sonrasında anlattığı her şey amille ilgili değil. Onunla ilgili her şeyi anlatıyor. Şimdi inne enneyi amilliği açısından nereye koyduk? İki isimde amilin ilk iki tanesi. Evet, inne ennenin amilliğini geçtik. Şimdi cümleye etkisinden bahsediyoruz. Aralarındaki fark ne? Aralarındaki fark biri cümlenin başında, biri cümlenin ortasında olur. İkinci fark, inne cümlenin yapısını bozmaz, cümleliğini hala korur, dahil olduktan sonra bile bir cümleye dahil olur inne. Cümlenin cümleliğini bozmaz. Başına gelir, usluca oturur tabiri caizse. Enne ise bir cümlenin başına gelir ama geldiği cümleyi cümle olmaktan artık müfret olmaya doğru çevirmiş olur. Evet.
Peki soru, enne cümleyi nasıl müfrede çeviriyor? Buna tevili müfret şimdi göreceğiz zaten. Başına geldiği cümleyi müfrede çevirir enne. Bu işleme tevili müfret, müfret tevili veya tevili mastar, mastar tevili denir. Bu işi sadece enne yapmaz. Başka harfler, başka işlemler, başka etkiler, başka şeyler de ma gibi, farklı en gibi farklı şeyler de yapabilir. Ama şu an konumuzla alakalı olan kısmı enne olduğu için enne bir cümleyi nasıl müfrede çevirir? Yani orada manayı nasıl yakalayacağız? Manayı nasıl vereceğiz biz? Şimdi bu konumuz tevili müfret, tevili mastar diğer ifadeyle. Tevili müfret nasıl yapılır değerli izleyenler? İki adımda yapılır. Birincisi, enne şimdi bir müpteda haberin üstüne geliyor. İsmi oluyor, müpteda ismi yapıyor, haberi kendi haberi yapıyor. Ennenin haberi konumundaki kelimenin mastarı alınır. Mesela orada kame olsun haber konumunda, kaim olsun. Kaimin mastarı alınır. Kıyam. Hemen mastarı alırız. Daha sonra ne yaparız? Ennenin ismine muzaf yaparız. Evet. Şimdi değerli izleyenler hemen örnekle slaytta da olduğu gibi yapalım. Alimtu bildim enne Zeyden kaimun. Gerçekten Zeyd ayaktadır. Kural neydi? Birinci adım. Ennenin haberi mor butonlu harfe baktığımızda, kelimeye baktığımızda kaim haber konumundadır. Birinci adım neydi? Ennenin haberinin mastarı alınır. Kaim haberdir. Mastarı nedir? Hemen alalım aşağıya. Kıyam. Mastarını aldık. Kıyam mastarını. Bitti mi? Bitmedi. İkinci olarak da ennenin ismini yani cümledeki Zeyd'i bu mastara muzafun ileyh yaparız. Yani bu mastara ona muzaf yaparız. Kıyame Zeyd'in. Bakın Zeyd yukarıda isimdi, burada muzafun ileyh olacak. Kaim yukarıda haberdi, burada muzaf olacak. Bakın cümle aslında aşağıdaki gibidir mana itibariyle. Alimtü bildim neyi? Kıyame Zeyd'in, Zeyd'in ayakta olduğunu. Kıyam ne? Ayakta olmak. Zeyd'in ayakta olduğunu bildim. Cümlenin manası aşağıdaki şekildedir. Biz ne yaptık şu an değerli izleyenler? Dedik ki enne lafzen cümleye geliyor ama manen o cümleyi cümlelikten çıkarıyor. Ne yaptı bakın, müfret teviline, cümle olmayan haline çevirdi. Cümleye anlam da böyle verilir değerli izleyenler. Yani alimtu enne Zeyden kaimune ben nasıl mana veriyorum? Alimtu kıyame Zeyd'inin manası veriyorum. Zeyd'in ayakta olduğunu bildim manası vermiş oluyorum değerli izleyenler. Müfret tevili en temel anlamıyla böyle yapılıyor. Nasıl yapılıyor bir daha tekrar edelim. Ennenin haberi konumundaki kelimenin mastarı alınır ve ennenin ismine muzaf yapılır. İki adımdan yapılır. Bununla ilgili gelebilecek başka sorular veya pratikte karşımıza çıkacak farklı durumlar var. Onlarla ilgili bir iki tanesini örnek hemen vermiş olalım.
Mesela ennenin haberi konumundaki şey müştak değil camit bir kelime ise mastarı alınmaz. Yani şu demek değerli izleyenler, Arapçada çekilebilen fiiller var, çekilemeyen, çekilebilen kelimeler var, çekilemeyen kelimeler var. Yani emsile-i muhtelifedeki gibi nasara yansuru nasar nasirun gibi kalıbı olmayan yani kalıbı olmayan kelimeler var. Bir de kalıbı olanlar var. Şimdi kıyam, kaim, kıyam ondan mastar alabiliyoruz. Ama insan, adam gibi kelimeler müştak kelimeler değildir. Dolayısıyla bunlardan biz nasıl mastar alacağız? Yani annenin haberi konumunda mastarı alınamayan bir şey geldiğinde ne yapacağız? Burada değerli izleyenler, haber camit konumunda olursa cali mastar diye bir şey var. Aslında sarf derslerinde böyle detaylı sarf kitaplarında incelenir. Yapma mastar demektir bu yapma mastar. Yani mastarı olmayan bir şeyi siz mastar yapıyorsunuz. Yani emsile-i muhtelifede çekilmediğinden mastarı yok. Mastarı olmadığı için siz bunu yapma mastar, ellerinizle mastar yapıyorsunuz. Bu nasıl yapılır cali mastar? Bir kelimenin son harekesini kesra yaparsınız. Kesra yaptıktan sonra sonuna şeddeli bir ya ve sonuna da ta'yı merbuta eklersiniz. Şimdi örnekte göreceğiz. Bu onun mastarı olmuş olur. Hemen örneğimizi görelim. A'cebeni hoşuma gitti. Ne? Enne selimen insanun. Selim'in insanlığı hoşuma gitti. Yoksa bakın mana şu değil. Enne selimen insanun. Selim insandır değil. Selim'in insanlığı hoşuma gitti. Hemen yapalım. Bir kere şimdi tevili mastarını alırken ne yapacağız? Haberi konumundaki insanın mastarını alacağız. Ama insan çekilen, mazisi muzarisi olan bir müştak olan bir kelime değil. Camit bir kelime. Arapçada buna camit kelime diyoruz. Yani bu kalıbı var. Başka bir kalıbı yok. O zaman ne yapacağız? Onun mastarını alamıyorsak cali mastarını alacağız. Cali mastar neydi? İşte son harekesini kesre yapıyoruz. Daha sonra şeddeli bir ya ve tay merbuta ekliyoruz. İnsan, insaniye oldu artık. Hoşuma gitti ne? İnsaniyetu selimin. Selim'in insanlığı. Selim'i de ona muzafı yapıyoruz. Selim'in insanlığı benim hoşuma gitti. Burada da konum olarak fail konumunda olduğu için insaniyetu dedik. Evet, a'cebeni hoşuma gitti. Ne? Selim'in insanlığı benim hoşuma gitti. Burada neyi görmüş olduk? Haberden mastar alamıyorsak cevap ne yaparız? Cali mastar yaparız. Sonuna şeddeli ya ve tay merbuta ekleyerek son harekesini kesre yaptıktan sonra. Evet, değerli izleyenler, şimdi bir soru daha gelebilir. Yani pratikte tevili mastar alırken bir problemle daha karşılaşabiliriz.
Olumsuzluk eki varsa cümle içerisinde onun mastarı nasıl alınır? Olumsuzluk ekini tevili maslara nasıl yansıtırız? Estaizu billah ve ennallaha la yehdi. Ayet-i kerimenin devamı var tabii ki. Allah Azze ve Celle hidayet etmez. Kimlere? Nokta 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 belli kişi, belli kimselere. Şimdi burada enne burada var. Enne ismimiz ne? Allah'a Allah. Haberimiz ne? La yehdi cümlesi cümle olarak ennenin haberidir. Şimdi buradan tevili müfret yapacağız. Tevili mastar yapacağız. Ennenin haberi konumundaki la yehdi'nin biz neyini alacağız? Mastarını alacağız. Tamam, yehdi hidayet demek. Hidayeti aldık. Ama olumsuzluk eki var. Olumsuzluk ekini yansıtırken değerli izleyenler adem kelimesi veya intifa. Bunlar olmamak demek. Ademu hidaye, hidayet etmemesi demek. Bunları tevili müfrede yansıtırken olumsuzluk eklerini adem, intifa gibi, yani olumsuzluk eklerinin tevili müfrede yansımasını bu şekilde yapıyoruz. Tek farkı bu. Sonra lafzatullah'ta ennenin ismi, hidayeti de ona muzaf yapıyoruz. O zaman adem hidayetillah şeklinde çevirmiş oluyoruz. La'yı adem diye çevirmiş olduk. Bu da tevili müfretle ilgili pratikte karşımıza çıkacak farklı bir duruma örnek değerli izleyenler. Şimdi yeni konularımıza giriş yaptık. İnne ile enne arasındaki farkı söyledik ve ennenin bir cümleyi nasıl müfrede çevirdiğini bu dersimizde gördük. Peki bundan sonra işleyişi nasıl yapacağız değerli izleyenler? Konumuz şu an inne ve enne. 21. ve 22. amil. Peki inne enne de amilliğini anlattı zaten. Onun dışında inne enne ile ilgili bize anlatacağı ekstra durum var mı? Amilliği basit, ismini nasb, haberini ref ediyorlar. Ortak oldukları nokta burası. Bize değerli izleyenler iki başlık altında bunları anlatacak inne ve enneyi. Bir okunuşu diyecek. Şimdi okunuşunda ne var ki hocam? İnne enne. Eski metinleri okuduğumuzda değerli izleyenler hareketsiz bir şekilde bir elif bir nun, iki tane yan yana elif nun maddesi diyoruz biz buna. Elif nun maddesini gördük. Burada inne mi okuyacağız, enne mi okuyacağız? Bunu nasıl anlayacağız? Okunuşu dolayısıyla önemli. Yeni güncel harekeli metinlerde buna ihtiyaç yok. Ama eski metinleri tahlil ederken, okurken, orijinal Arapça ibareleri okurken hareke olmayacak, hemzeleme, tenvin hiçbir şey olmayacak. Yalın bir şekilde elif ve nun maddesi olacak. Peki bu elif nun maddesini biz inne diye mi harekeleyeceğiz, enne diye mi harekeleyeceğiz? Bu önemli bir konu. Okunuşuyla ilgili bize kurallar verecek ki üçe ayıracak. Bir, inne okunan yerler, kesre okunan yerler. İki, fetha okunan yerler. Üç, bir de iki takdirde de okumanın, yani inne ve enne okumanın caiz olduğu yerler. Önemli bunlar, evet önemli. Çünkü orayı okuyuşunuza göre cümleye verdiğiniz anlam değişecek. Enne derseniz, enne dersek yaptığımız örneklerdeki gibi cümle anlamı vermeyeceğiz. Mastar manasına çevireceğiz. İnne anlamı katarsak cümle manası vereceğiz. Yani bunlar manaya birebir etki eden kurallar olmuş olacak. İki, bu inne ve ennenin tahfifleşmesini anlatacak. Tahfifleşme ne demek?
Bunların şeddelerinin gitmesi, hafiflemesi. İnne in olur, enne en olur. Peki böyle olduğunda değişme olur mu? Kullanımı aynı mıdır? Manası aynı mıdır? Cümle içerisindeki bütün etkisi aynı mıdır? İnne in olduğunda, enne en olduğunda bize bunları anlatacak. Böylece inne enne konusunu bitirmiş olacağız inşallah. Bir derste kesre okunan yerleri, diğer derste fetha okunan yerleri anca görebileceğiz. Onar madde halinde inşallah bir sonraki dersimizde de bu konuya giriş yapmış olacağız inşallah. Şimdi ibaremize geçmeden önce şöyle bir genel bir kaide verecek. O kaideyi görelim, sonra ibaremize geçelim değerli izleyenler. Şu kaideyi verecek. Şimdi anlattığımız, gördüğümüz meselelerden dolayı elif nun maddesi cümle olan bir yerde gelirse aslında mantığı onu meksur okuyacağız inne. Ama müfret olan yerde gelirse bu zaman da enne okuyacağız. Aslında bu işin genel kaidesi bu. Peki şimdi biz detay olarak ne göreceğiz bir sonraki derslerimizde? Elif nun maddesi nerelerde cümle olur, nerelerde cümle olmaz? Bu yerleri öğreneceğiz aslında. Dolayısıyla o yerleri ezberleyeceğiz ki cümle olduğu yerleri, yani nerede cümle olur, nasıl anlayacağız cümle olup olmadığını? İşte bir sonraki derslerimizde bunları görmüş olacağız. Şimdi ibaremize başlamış olalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Mevadi'u kesri elif nun ve fethiha. Elif nun maddesinin meksur ve meftuh olduğu yerler. Fe inne, inne la tugayyiru, meksur olan inne la tugayyiru değiştirmez neyi? Ma'nel cümleti, cümlenin anlamını değiştirmez. Ve enne, elif nun maddesinden biri olan enne ise ma'a cümletiha, cümlesiyle beraber, ismi ve haberiyle beraber fi hükmil masdari, mastar hükmündedir, mastar manasındadır. Ve min themme, bundan dolayı, bu yukarıda söylemiş olduğumuz kaideden dolayı vecebe gerekti. El kesru, vecebe değerli izleyenler nahivde kullanıldığında vacip olduğu anlamında değil, gerektiği, lazım olduğu anlamındadır. Vecebel kesru, kesre okumak gerekti. Nerede? Fi mevzi'il cümeli. Cümle olan konumlarda, cümleler olan, cümle olan konumlarda kesre okumak gerekti. Vel fethu, başka ne gerekti? Fetha okumak gerekti. Nerede? Fi mevzi'il müfredi. Müfret konumunda olan yerlerde de fetha okumak elif nun maddesini gerekmiş oldu. Evet değerli izleyenler, konumuz iki isimde amil, ikiye ayırıyoruz ana başlığıyla ismin nasb haberini ref edenler, iki ismini ref haberini nasb edenler. İnne enne kenne lakinne leyte lealle illa la. Diğer ref nasb edenler leyseye benzeyen ma ve la. Biz bu 8 taneden ismin nasb haberini ref edenlerden 6 tanesiyle konumuza başlamış olduk. Bu 6 tanesi de 6 tanesinden ilk ikisi olan inne ve enne ile de girizgahımızı yapmış olduk. Evet, böylece 25. dersimizi de bitirmiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça Dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül TV YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül TV resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.